Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Çok güzel güneşli bir günden herkese selam olsun. iki bin on beş model Golf yedi aracının içerisindeyiz arkadaşlar. Uzaktan kumandalı, e, sustalı yedek anahtar kodlaması yaptık orijinal. Şimdi e, çalışmasını test edeceğiz. Şu şekilde kilitlemesi, açması, kilitlemesi, açması arkadaşlar. Tabii ki e, bagaj açma tuşu da aktif. Cam kaldırma zaten aracın özelliği arkadaşlar. E, telefon açan takipçiler veya kullanıcılar arkadaşlar bizlere soruyor. İşte, e, yapılan anahtar işte bagajı açıyor mu, camları kaldırıyor mu, aynaları kapatıyor mu vesaire. Arkadaşlar e, bu saydıklarım zaten aracın kendi özelliği olduğu için bizim yapmış olduğumuz uygulama da zaten e, orijinal yazılım üzerin, üzerinden ilerlediği için arkadaşlar zaten sizin elinizdeki anahtar neyse bizim yapmış olduğumuzda aynısı oluyor. Hem e, görsel olarak hem de yazılım olarak. E, şimdi şöyle de bir şey oldu. Mesela e, koronavirüs dolayısıyla evinde karantinada olan e, kullanıcı evde fındık yerken e, aracın diğer anahtarını e, masanın üstünde unutuyor ve bezi toplayıp komple çöpe atıyorlar arkadaşlar. Aracın yedek anahtarı da o şekilde e, kayboluyor gidiyor. Biz yine her ihtimale karşı çöpe giden anahtarı aracın hafızasından sildik ve yerine yeni orijinal anahtarımızı kodladık, programladık arkadaşlar. Çok da güneş var. Evet. Şu e, anahtarlık takma yeri kromdur arkadaşlar. Kesinlikle e, bir kopma, yırtılma söz konusu değil. Herhangi bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Frans, e, Almanya'dan gelmiş gibi Almanya'dan gelmiş gibi kullanabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. iki bin on beş model Golf yedi yedek anahtar kopyalaması başarıyla gerçekleşmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İstinye Çelik Anahtar, Mustafa Çelik ben. beş yüz otuz dokuz altı yüz yetmiş seksen iki otuz bir immobilizer anahtar nokta com.